Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ya çok istediğim, aslında biriktiriyorum. Dün başladım biriktirmeye arkadaşlar. Çabuk. Bu arada okulda bunu yaptırdım. <laughs> Neden yaptırdıysam. Neyse. Paramı görüyorsunuz. Ne alacağım sizce? Tahmin edebilir misiniz? Şimdi buraya tıkladık. Ve çok istediğim bir şey alacağız. Bu arkadaşlar.
Ben gidiyorum, suyumu içeceğim.
Tamam, git suyunu iç. Arkadaşlar eski hesabımda vardı. Eski hesabımda kar güncellemesi olan tişörtlerin hepsi vardı. Pet de vardı ama pet nerede bilmiyorum. Şimdi bunu alacağız arkadaşlar. Ay çok heyecanlıyım. Dur. 85 elmasım var. 60'lık olan şeyi almayacağım arkadaşlar. Ben çünkü o fasulye evine alacağım. Aslında ben paramı örümcek evine biriktirecektim. Ama dedim acaba ben fasulye evi alacağım. Niye şey alayım diye dedim. Oha, nasıl para gitti? Arkadaşlar çok güzel gitmedi mi? Bakalım. Eski hesabımda olduğu için yani çok çok güzel minik minik yıldızlar, tatlış tatlış şeyler, ben çok sevdim. Şimdi bir kıyafet yapalım. Bu arada arkadaşlar görev gelecek bu videodan sonra. Görev ceza. Öncelikle bunu atıp bu gene saç olsun. Ama böyle olmuşsun ya. Bir şey mi yapsak? Dur bir bunu mu yapsak? Gel. Ev geldi.
Ben bakacağım, bugün geldim bugün.
Bunu hiç karar veremediğim için arkadaşlar ben bunu yapıyorum.
Derslerimi getirdim.
Gözlüğümüzü de hemen takıyorum. Ve bunu gene nerede? Bunu yani değiştiriyorum. Ay çok güzel. Çok sevdim.
Ben valla derslerimi getirdim.
Param. Dırırım. Dım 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 dırırım.
Para gitti, para gitti, para gitti.
Evet. Neyse arkadaşlar, o zaman biz videoyu kapatalım. Diğer videomuzu hemen hızlı bir şekilde geçelim. Çünkü derslerim bugün çok. O yüzden derslerimi de yapacağım. Bu arada arkadaşlar sınava girdim. Ve çok stresliydim. Nasıl aldım hiç bilmiyordum. Merak ettim. Neyse o zaman. Ay. O zaman arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Ceza ve görev videosuna çekiyorum. O zaman arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum arkadaşlar.
Kanala dur.
Eyüp.
Kanala abone olmayı, dur, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kartal Eyüp.
Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.